Merkür Oğlak Burcunda. Satürn'ün evindeki bu yerleşim Merkür için olumlu değildir. Gençlik yaşlılarla uyuşamaz. Eğer Satürn Merkür ile kötü bakış açısı yapıyorsa, burcun yerleştiği evin yaşam alanında çıkacak çok çeşitli sorunları gösterir. Köşe evlerin haricinde bu konum kişinin sağlığı için çok olumsuzdur. Kişide asabi gerginliklere neden olur. Kişi iyi donatılmıştır ve daha çok açık deyimle kesin sonuçlarını alacağı çalışmalarda büyük kabiliyeti vardır. Bu durum maddi sezgilerini etkilemediği için yaşamdaki maddi durumu değişimler gösterebilir. on derece Oğlak'ta yasal meseleler için olumsuzluklar getirecek konumdur. Fakat kişi maharet sahibi olarak kuşkulu durumlardan başarılı sonuçlar elde edecektir. Eğer Merkür iyi görünüme sahip ise bu bir başarı işaretidir. Ama kişi kabuğuna çekilmiş olarak yaşayabilir. yirmi derece Oğlak'ta sağlık yönünden Merkür düzelticidir ve kişi için oldukça geç yaşlarına kadar sağlıkla yaşayacağı bir ömür sunar. Evlilik için olumlu bir yerleşim sayılmaz. Yakınlarından uzakta inzivaya çekilmek, kendisiyle ilgilenmeyen az sayıda arkadaşa sahip olmak demektir.